Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi girişik bileşik cümlenin üzerinde duracağız. Üniversite sınavlarında veya KPSS'de bildiğiniz gibi bunu sormayı çokça seviyorlar sınavlarda. Ne yapacağız? Girişik bileşik cümle nedir? Önce ona bakalım. Arkadaşlar girişik bileşik cümle demek aslında size diyor ki eşittir bana fiilimsi tespit et gibi bir soru önümüze çıkıyor. Bakın sıfat fiiller hatırlayacaksınız. Anası mezar dikecekmiş. İsim fiilleri biliyorsunuz. Mayışmak, meyişmek diyorum. Evet, zarf fiiller Kenyalı Asiye ip arakladıkça inceldi. Erermez durmaksızın sevmeden inceldi. Bir de makta, dığında, dinden gibi bizim zarf fiil eklerimiz var. Şimdi bakıyoruz girişik bileşik cümleye. Onu sevdiğini söylediğinde bakın dık dik gördüğünüz gibi nerede vardı? Sıfat fiilin dıktiği, burada bir sıfat fiil fiilimsizi var. Söylediğinde dediği için dığında diğindeye bakıyorum. Gördüğünüz gibi o bir zarf fiil. Şimdi burada soru iki şekilde karşınıza çıkabilir. İşte bize diyebilir ki bu cümlenin işte çeşidini yazın. Ne diyeceğiz? Gibi bileşik cümlelerden girişik bileşik cümle diyeceğiz ve bunun bir girişik bileşik cümle olduğunu hemen tespit edeceğiz. İşte bize diyor ki ya burada kaç tane yan cümle var? Yan cümleyi tespit etmenin biliyorsunuz oldu. Temel cümle. Bakın söylediğinde yan cümle, sevdiğini yan cümle. Gördüğünüz gibi iki tane yan cümlem burada var. Ben buradan yan cümle sayısında yargı sayısı derse de 3 diye temel cümleyi de katacağım. Diğer cümlemize geçiyorum mesela. Limitin sorularını çözünce sınav kolaylaştı. Bakın çözüncedeki ünceye bakıyorum. Nerede vardı? Kenyalı Asiye ip arakladıkça inceldi demiştik. İnce, ince, unca, önce. Zarf fiil. Peki zarf fiil gördüğüm yerde ne diyorum ben buna? Kolaylaştı. Temel cümle, zarf fiil, yan cümle ve bunun da adı ne oluyor? Girişik bileşik cümle. Demek ki girişik bileşik cümle neymiş? Fiilimsi olan cümle. İşte bu kadar basit. Diğerine bakıyorum ve geliyorum. Ne diyoruz? Okunacak kitaplar. Nasıl kitaplar? Okunacak. Burada sıfat fiili, sıfat tamlaması yaptığında görüyoruz bakın. Yerine göresi göz, ası esi. Peki acak neredeydi bir bakalım. İşte gördüğünüz gibi burada ası esi neredeydi? Şurada gördüğümüz gibi önünde isim olduğu için sıfat fiil, önünde fiil olsaydı zarf fiil diyebilirsiniz. İster temel cümlemiz yüklem bakın. Yan cümle, yan cümle. Tabii ki bu sıfat fiil. Bu da bir sıfat fiil. Ne oldu? İki tane yan cümlem oldu. Bir tane temel cümlem oldu. Toplam 3 yargım oldu. Ve buna ben ne dedim? Girişik bileşik cümle dedim. İster girişik bileşik cümle olarak sorsun, isterse burada yargı sayısını bana sorsun. Böylece yan cümlecik yargı sayısını, toplamdaki yargı sayısını artık söyleyebilirim. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Bundan sonra sorularımızı çözüp bakıyoruz. Evet, ne dedik? Girişik bileşik cümle yapıcı bileşik cümlelerin kilidini açan noktadır arkadaşlar. Tamam, ki'li bileşik var, iç içe bileşik var dedi falan. Onlara bir sözümüz yok ama biz girişik bileşiğin sınavlarda sorulduğunu ve birçok şeyi çözdüğünü biliyoruz. Bunu da başaracağız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yapıcı bileşik cümledir diyor. Aklımıza ne geliyor? Girişik bileşik. Yani fiilimsi olan cümle eşittir girişik bileşik. Ne arayacağım? Fiilimsi arayacağım. Bu kadar basit.
A. Süreyya Bey Suat Hanım 5 yıldan beri evlidir. Fiilimsi var mı? Yok. B. Bir yaz Boğaziçi'nde küçük bir ev kiralarlar. Kiralasınlar abi. Fiilimsi lazım. Yok. Süreyya'nın arkadaşı Necip onların aile dostudur. Yok abi. Yazları sık sık gelip yanlarında misafir kalmaktadır. Gelip. Evet. Kenyalı Asiye ip arakladıkça. İp, ıp, ip, up, üp. Gördüğünüz gibi bu zarf fiili ne diyorum? Burada fiilimsi olduğuna göre yapıca bileşik bir cümleyi buldum diyorum ve cevabımızı Denizli olarak işaretliyorum. Tereddüt etmiyorum. Diğer yapıcı bileşik sorumuza geçiyorum. Evet. Diğer girişik bileşik cümlemiz arkadaşlar, onunla ilgili sorumuz. Numaralı cümlenin hangilerinde yan cümlecik vardır diyor. Yan cümlecik dediğinde aklıma ilk ne geliyordu? Girişik bileşik cümle. Yani fiilimsi arayacağım diyordum. Evet, birinci cümleme bakıyorum. Gece ilerledikçe dıkça dikçe zarf fiilini görüyorum ve diyorum ki sen yan cümleciksin. Küçülür de temel cümlecik. İşte yan cümlecik buldum. Bir olmayan şıkları eliyorum arkadaşlar aşağıdan. Gördüğünüz gibi 1 ve 2 ve 3 kaldı. Bunlara bakınca iş çözülecek. Gecenin uzunluğunu yıldızlar bilir. Burada da bakın bir fiilimsi görmediğim için şimdi atlıyorum. Fiilimsi olan yer arıyorum. 3'te gece budalalıklarımızı örtmekten mek, mak, isim fiil fiilimsisi ten ayrılma hal ekini alabilir isim fiil ekini. Evet. Her ikisinde 1 ve 3'te gördüğünüz gibi fiilimsi buldum ve bunların girişik bileşik cümle olduğunu görerek ne diyorum? Bunların her birinde bir yan cümle var. Burası yan cümle, hoşlanır temel cümle diyorum. Cevabım neymiş arkadaşlar? 1 ve 3, 1 ve 2'yi de elemiş oluyorum ve Bursa'da karar kılıyorum. İşte bu kadar kolay. Bundan sonrası sizin için daha kolay diye umuyorum inşallah. Hüseyin Hoca'yı takip etmeye devam edin diyorum. Evet, burada gördüğünüz gibi aşağıda arkadaşlar diyor ki aşağıdaki cümlenin hangisinde girişik bir cümleye örnek gösterilebilir? Ne yapıyorum? Fiilimsi arıyorum. Fiilimsilerimiz ne? İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil diyorum. Duydum ki kaç yıl önce bu diyarı terk etmiş. Burada fiilimsi yok. Atlıyorum. Tatilin büyük bir bölümünü Antalya'da geçirmeye M, A gördüğünüz gibi isim fiil fiilimsini görüyorum. Cevabım Bursa olabilir diyorum. Diğerlerine bakalım ama ihtiyaten. Romanda eski bir bilim adamının yaşamı konu edinmiş. Hayır, burada yok. Issız köyde ağaçlar bile yaprak açmıyordu artık. Fiilimsi yok. Fiilimsi olmadığı için atlıyorum. Zamanında gelmezse biz maça gideriz. Tabi burada da fiilimsi olmadığı için atlıyoruz arkadaşlar. Emin olduğumuz Bursa'ya basıyoruz ve diyoruz ki sen bir girişik bileşik cümlesin. Tereddüt etmiyoruz, cevaplıyoruz, çıkıyoruz. Hepinize başarılar diliyorum.